Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber yoğurtlu taze bakla yapacağız. Evet, ilk kez duyan arkadaşlarımız olabilir ama denenmesi gereken en güzel, özellikle de tam mevsimi yoğurtlu salataları sevenler için bu soframızın vazgeçilmeyecek harika tariflerinden biri. Siz de hazırsanız hemen malzeme listemize geçebiliriz. Öncelikle bunun için yarım kilogram taze bakla kullanacağım. İyice yıkadım, ayıkladım ve bu şekilde doğradım. Bir kase yoğurdum var. Bir adet iri soğan kullanacağım. Sarımsağım var. iki diş tereyağı kullanacağız. Pul biberimiz var, sıvı yağımız var ve tabii ki biraz tuz ilavesi yapacağız. Ee, baklaya bildiğiniz üzere şeker de katılıyor ama ben asla tercih etmiyorum. Dilerseniz siz de katabilirsiniz. Şimdi hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Öncelikle ocağımın altını yaktım. Herhangi bir pişirme tencerenizi ocağa koyuyorsunuz. İçerisine şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından ince ince doğramış olduğum soğanlarımı da ilave ediyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus, soğan iyice sotelenecek. Bunu aynı taze baklayı pişirir gibi ama dereotu katmayacağız. Damak zevkinize göre katabilirsiniz ama ben kullanmayacağım. Bu şekilde iyice çevireceğim. Soğanlarım bir soteleşsin. Tamamen diriliğini kaybetmesi gerekiyor. Artık soğanlarım soteleşti. Tamamen diriliğini kaybetti. Bu esnada içerisine ayıklamış, yıkamış olduğum e, taze baklalarımı da ilave ediyorum. Şu şekilde çevireceğim. Evet, şimdi bu aşamada ne yapıyoruz? İçerisine e, yarım çay bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Tuzunu da katalım. Tuz oranına dikkat edelim. Kısık ateşte İyice e, yenecek kıvama gelmesi gerekiyor. Ara ara karıştıralım, kontrol edelim. Kapağını kapatalım, tekrar beraberiz. Evet, artık baklamız tamamen pişti. İyice yumuşadı. E, bu şekilde pişirme önerisiyle karşınızdayım. Siz bunu haşlayarak da deneyebilirsiniz ama hiçbir vitaminini e, boş harcamak istemedim. Tamamen en doğal olsun. Şimdi ne yapacağız? Ee, baklalarımızı herhangi bir servis tabağına ya da borcama alacağız. Biraz ılımasını beklerken yoğurdumuzu hazırlayacağız. Evet, karıştırma kabımızın içerisine yoğurdumuzu aldık. Ee, bir tık mayonez de atabilirsiniz lezzet vermesi açısından. Ben kullanmıyorum. Ezdiğim sarımsaklarımı da ilave edeceğim. İyice homojenize olacak bir şekilde çırpacağım. Diğer tarafta baklalarım soğuyor.
Üzerine sos yapacağız. Tereyağı ve pul biberle. Harika bir lezzet. Özellikle yoğurtlu salataları seven arkadaşlarım için. Evet, iyice çırpalım. Çırptıktan sonra baklalarımızla buluşturalım. Evet, baklalarımız iyice soğudu. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Evet, hiç kalmasın, şu şekilde. Hepsini aldım. Şu şekilde yayalım. Baklayla tamamen birleşsin. Şimdi hemen mutfağa gidiyoruz ve en üstü için sosunu hazırlıyoruz. Evet, sos tavamı aldım. İçerisine tereyağımı ilave ettim. Bir yemek kaşığı tereyağı yeterli. Çok az da zeytinyağı ilavesi yapıyorum ki tereyağım yanmasın. İyice erisin. Pul biberi üzerine koyalım. Biraz çevirdikten sonra yoğurtlu baklamamız servise hazırdır. Bakın, iyice eridi. Şimdi pul biberimi ilave ediyorum. Pul biberi çok fazla yakmayacağız. Toz biberiniz varsa toz biber ilavesi yapar, yapabilirsiniz. Şu şekilde kokusunu çıkartıyorum hızlıca. İşte bu kadar. Şimdi yoğurdumuzun üzerine dökebiliriz. Evet, şu şekilde her tarafına gelecek vaziyette yağımı da ekledim. Evet, işte bu kadar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Soğuk yoğurtlu bir salata tarifi. Hayır, ben üzerine sos kullanmak istemiyorum diyorsanız sadece pul biber ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde tadına muhakkak doyamayacağınız farklı hoş bir lezzet çıkıyor. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak desteklerinizi verirseniz çok sevinirim. Abone olun lütfen. Ee, bambaşka tariflerde muhakkak göreceğiz. Ee, malzeme listemize net bir şekilde açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. İstek, önerilerinizi, e, düşüncelerinizi, hangi tarifi yapmamı istediğinizi lütfen bana bildirin, değerlendirmeye muhakkak alacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.